Şimdi size bir uygulamanın nasıl hayatınızın tam merkezine oturduğunun, adeta dijital bir ulusa dönüştüğünün hikayesini anlatacağım. Düşünsenize, mesajlaşmaktan ödeme yapmaya, doktordan randevu almaktan kimlik kartı yerine geçmeye kadar aklınıza gelebilecek her şeyi tek bir yerden yönetiyorsunuz. İşte bu, WeChat'in basit bir mesajlaşma uygulamasından Çin'in fiili işletim sistemine dönüşümünün inanılmaz öyküsü. Peki ama nasıl olur da bir uygulama bu kadar vazgeçilmez hale gelebilir? Yani onsuz yaşayamayacağınız kadar temel bir şeye nasıl dönüşür? Bu sorunun cevabı teknoloji, insan psikolojisi ve dahiyane stratejilerin kesiştiği yerde yatıyor. Her şey iki bin on yılında gecenin bir yarısı atılan tek bir e-postayla başladı. Çin'in internet devi Tencent'in efsanevi programcısı Allen Zhang, mobil dünyanın getireceği tsunami'yi herkesten önce gördü ve patronu Pony Ma'ya o kader anını başlatan e-postayı yolladı. Haydi en başa gidelim. İlk bölümde her şeyin nasıl başladığına, yani WeChat'in doğuşunu ateşleyen o varoluşsal tehdide ve bu tehdidin Tencent'i nasıl bir ölüm kalım yarışına soktuğuna bakacağız. Tehdit, inkar edilemeyecek kadar netti. Kik Messenger adında Kanadalı bir uygulama sadece iki haftada bir milyon kullanıcıya ulaşmıştı. Allen Zhang, Tencent'in yüz milyonlarca kullanıcısı olan masaüstü devi Q Q'nun bu yeni mobil dalga karşısında ne kadar savunmasız olduğunu anladı. Bu bir pazar payı savaşı değildi. Bu bildiğiniz bir hayatta kalma mücadelesiydi. Düşünün, bir yanda altı yüz elli milyondan fazla kullanıcısıyla devasa Q Q İmparatorluğu, diğer yandaysa insanların telefon rehberlerini kullanarak onları birbirine bağlayan basit ama inanılmaz hızlı Kik. Zhang, C E O Pony Ma'yı tamamen mobile odaklı yeni bir proje için ikna etmek zorundaydı ve başardı. Ma'nın cevabı çok netti. Sadece dört karakterden oluşuyordu. Hemen yapmaya başla.
İşte bu emir Tencent'in içinde adeta acımasız bir at yarışı başlattı. Üç farklı ekip aynı anda aynı proje için yarışmaya başladı. Ve bu yarışı kazanan kim oldu biliyor musunuz? Guangzhou'daki ana merkezden uzakta çalışan, mobil mesajlaşma konusunda hiç deneyimi olmayan ama inanılmaz derecede hızlı olan Allen Zhang'in o küçük ekibi. Onların felsefesi çok basitti. Mükemmel olmak zorunda değiliz, hızlı olmak zorundayız.
WeChat yarışı kazandı evet ama ilk denemesi tam bir fiyaskoydu. Şimdi bu başarısız başlangıcın ardından kullanıcı psikolojisinin şifrelerini çözerek nasıl zirveye tırmandıklarını göreceğiz. İlk versiyon çıktığında kimse beğenmedi. Herkes zaten Q Q var, buna ne gerek var ki diyordu. Ama sonra her şeyi değiştiren o devrim niteliğindeki özellik geldi. Bas konuş tarzı sesli mesajlaşma. Küçücük ekranlarda o karmaşık Çince karakterleri yazmaktan bıkmış kullanıcılar için bu özellik tıpkı bir telsiz gibiydi ve uygulamanın kaderini tek bir gecede değiştirdi.
Ama asıl deha teknolojiyi insan psikolojisinin en derinlerine indirmeleriyle ortaya çıktı.
Yakındaki kişiler özelliği büyük şehirlerdeki o korkunç yalnızlık hissine dokundu. Salla özelliği merak duygusunu, o avcı içgüdüsünü gıdıkladı. Anlarsa insanların kendilerini güvende hissettiği kapalı devre bir sosyal ağ yarattı. İşte bu üç özellik iki bin on bir sonunda kullanıcı sayısını elli milyonun üzerine çıkaran o viral patlamayı yarattı. WeChat'in artık milyonlarca kullanıcısı vardı. Peki sıradaki hedef neydi? Gözlerini diktikleri yer finans sektörüydü ve yaptıkları hamle tam anlamıyla cüretkardı. Şunu bir gözünüzde canlandırın. O zamanlar mobil ödeme denince akla tek bir isim geliyordu: Alibaba'nın Alipay'i. Pazarın neredeyse tamamını, yüzde sekseninden fazlasını kontrol ediyorlardı. WeChat ise bu alanda bir hiçti. Bu savaşı kazanmaları imkansız gibi görünüyordu.
Peki nasıl saldırdılar? Finansal bir ürünle değil, kültürel bir gelenekle. Çin'de bayramlarda hediye edilen para dolu kırmızı zarfları alıp dijital bir oyuna dönüştürdüler. Bir sohbet grubuna para atıyordunuz ve herkes en hızlı şekilde tıklayarak rastgele bir miktar kapmaya çalışıyordu. Bu bir ödeme yöntemi değildi, bu resmen bir kumardı, bir oyundu.
Bu dahiyane oyunun tek bir şartı vardı. O kırmızı zarflardan para kapabilmek için banka hesabınızı WeChat'e bağlamanız gerekiyordu. Sonuç mu? İnanılmaz. Sadece iki bin on dört Çin Yeni Yılı tatili boyunca tam sekiz milyon yeni kullanıcı banka hesabını WeChat'e bağladı.
Bu hamlenin ne kadar yıkıcı olduğunu en iyi anlatan kişi rakibin ta kendisi, Alibaba'nın kurucusu Jack Ma oldu. Bu olay teknoloji tarihine Pearl Harbor baskını olarak geçti. WeChat artık sadece bir sohbet uygulaması değil, aynı zamanda bir bankaydı.
Finans dünyasını da hallettikten sonra WeChat'in gözü çok daha büyük bir hedefe dikilmişti. Gündelik hayatın ta kendisi. Bu bölümde uygulamanın nasıl Çin'in temel altyapısına, yani fiili işletim sistemine dönüştüğünü göreceğiz.
WeChat'in amacı basitti. Kullanıcıların uygulamadan asla çıkmamasını sağlamak. Resmi hesaplarla markalara kendi kanallarını açma imkanı verdiler. Q R kodlar sokaktaki mısırcıdan en lüks restorana kadar her şeyi dijital dünyaya bağladı. Ama asıl devrim mini programlardı. Artık yemek siparişi vermek, taksi çağırmak, hatta boşanma davası açmak için bile WeChat'ten çıkmanıza gerek kalmamıştı.
Tabii bu kadar güce ulaşınca devletin dikkatini çekmemek imkansızdı. Önce herkesin gerçek ismiyle kayıt olması zorunlu hale geldi. Sonra WeChat resmi bir dijital kimlik kartı olarak kullanılmaya başlandı. Pandemiyle birlikte ise iş bambaşka bir boyuta taşındı ve insanların seyahat özgürlüğünü bile belirleyen zorunlu sağlık kodu sistemi tamamen WeChat'e entegre edildi.
Bu entegrasyon beraberinde çok sinsi bir kontrol mekanizması getirdi. Gölge yasağı. Yani siz hassas bir kelime içeren bir mesaj gönderdiğinizde mesaj size gönderilmiş gibi görünüyor, ekranınızda gönderildi yazıyor ama o mesaj karşı tarafa asla ulaşmıyor. Boşluğa konuştuğunuzdan haberiniz bile olmuyor. Ama bilirsiniz, zirveye çıkan her imparatorluk gibi WeChat de yeni tehditlerle yüzleşmek zorundaydı.
Artık hem devletten hem de yepyeni bir dijital rakipten gelen tehlikelerle karşı karşıyaydı. Tehdit bu sefer iki cepheden geliyordu. Bir yanda devlet, tekelci gücünü kırmak için onu zorluyor, duvarlarla çevrili bahçeni Alibaba gibi rakiplerine aç diyordu. Öte yandaysa gençlerin tüm dikkatini ve zamanını çalan yeni bir fenomen vardı. TikTok. Tencent'in bu çifte tehdide cevabıysa çok net ve sert oldu. C E O Pony Ma, ki kendisi çok nadir böyle konuşur, şirketin geleceğinin tek bir şeye bağlı olduğunu söyledi, WeChat'in kendi kısa video özelliği olan kanalların başarısına. Bu bir rica değil, bu bir savaş ilanıydı. İşte tüm bu savaşlar, bu dönüşümler bizi en temel soruya getiriyor. Son bölümde WeChat'in bu süper yaşam formuna evrilmesini ve önümüze koyduğu o büyük ikilemi konuşacağız. Kolaylık mı yoksa kontrol mü? Yani en başa dönüyoruz. Hayatımızı bu kadar kolaylaştıran, bu kadar pürüzsüz hale getiren bu mutlak kolaylığın bedeli ne? Bizden ne alıyor? WeChat artık telefonunuzun da dışına taşıyor. Avuç içi ödeme sistemiyle derinizin altındaki damar haritası sizin cüzdanınız oluyor. Yapay zeka asistanları siz daha düşünürken sizin yerinize kahve siparişi veriyor. Vücudunuz kelimenin tam anlamıyla şifreniz ve cüzdanınız haline geliyor. Sonuç olarak WeChat bize şunu sordu. Size tamamen pürüzsüz, sürtünmesiz bir hayat vereyim, karşılığında da verilerinizi, mahremiyetinizi, kimliğinizi alayım. Ve milyarlarca insan evet dedi. Bu durum WeChat'i sizi sürekli izleyen ama kendisi asla görünmeyen bir dijital gardiyana dönüştürdü. Bu, pürüzsüz bir hayat için ödediğimiz bedelin ne kadar ağır olabileceğini düşündüren, gerçekten de üzerinde kafa yormamız gereken bir son.